Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model. Şöyle kabarcıklı, oldukça şık duran, bütün örgülerinizde kullanabileceğiniz, bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde, bütün örgülere gidebilecek çıtı pıtı, oldukça kullanışlı bir model. Ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Modelim iki ve katlarından oluşmakta. Orta kalınlıkta bir ip ve 3,5 numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz modelimin yapılışına geçelim. İlk olarak ilmeklerimi atarak örgüme başlıyorum. Göstereceğim kadar ilmeklerimi atıyorum. 2'nin katı olacak şekilde. Göstereceğim kadar ilmeklerimi attım. 2 ve 2'nin katı olacak şekilde ekstradan bir ilmek daha attım. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar 2 ve 2'nin katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra ek olarak bir ilmek daha atabilirsiniz. Dilediğiniz bir lastik modelini uyguladıktan sonra örgünüzün arka yüzüne geldiğinizde arka yüzde modelinizi kurmaya başlayabilirsiniz. Bu şekilde arka sırada hiçbir şey yapmadan sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Yapımı da oldukça zevkli bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu şekilde dönüyorum ve ön yüze geldim. Modelimi tekrar uygulamaya geçiyorum. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Bir tersimi örüyorum. Tersten sonra buradaki ilmeğimin şu şekilde altından batarak altından batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum ve ilmeğimi şu şekilde arkadan alıp şişime takıyorum. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. Tersimi örüyorum. Buraya geldiğimde altına batarak bir ilmek çıkarıyorum.
Çıkarttığım ilmeğimi şu şekilde arkadan alıp şişime takıyorum ve ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Devam ediyorum. Tersimi örüyorum. Bir tane tersten sonra bir alta batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Şu şekilde alıyorum ve düz olarak örüyorum. Bir ters örüyorum. Buraya geldiğimde bir alta batarak bir ilmek çıkarıyorum. Arkadan alıp şişime takıp düz olarak örüyorum. Bir ters örüyorum. Tersten sonra ne yapıyorum? Hemen yanındaki ilmeğimin bir alt kısmına batıyorum. Buradan bir ilmek çıkarıyorum. İlmeğimi şu şekilde arkadan alıp ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Tersimi örüyorum. Buraya geldiğimde bir alta batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. İlmeğimi arkadan alıp şişime takıyorum ve düz olarak örüyorum. Tersimi örüyorum. Bir alta batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Düz olarak örüyorum bu iki ilmeğimi birlikte. Yani çoğalttığım ilmeğimi bir yerde de eksiltiyorum. Daha sonra buradaki bir tane tersimi örüyorum. Ekstradan attığım ilmeğimi burada kenarda bir tane ters olarak örüyorum. Bu şekilde modelim ortaya çıkıyor. Hep bu şekilde devam ediyoruz. Bir sıra daha göstereyim. İki sıradan oluşuyor modelim. Burası arka yüzüm ve tekrar modelimin birinci sırasındayım. Arka yüzde ilk sırada hiçbir şey yapmadan sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bu şekilde. Düzleri de düz, tersleri de düz olacak şekilde hepsini düz olarak örüyorum. Döndüm ve ön yüzdeyim. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Bir tersimi örüyorum. Tersimden sonra ne yapıyordum? Bir alta batarak bir ilmek çıkarıyorum. İlmeğimi şu şekilde arkadan alıp şişime takıp iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tersimi örüyorum. Tersten hemen sonra yanındaki ilmeğimin altına batıp bir ilmek çıkarıyorum. İlmeğimi şu şekilde arkadan alıp düz olarak örüyorum. Tersimi örüyorum. Buradaki ilmeğimin hemen altına batıp bir ilmek çıkarıp arkadan alıp düz olarak örüyorum. Bir ters örüyorum. Bir tane tersten sonra buraya geldiğimde şu şekilde alttan bir ilmek çıkarıyorum. Bu ilmeğimi de arkadan alıp şişime takıyorum ve düz olarak örüyorum. Tersimi örüyorum. Bir tane tersten sonra diğer ilmeğimin alt kısmından batıyorum. İlmeğimi şu şekilde arkadan alıp bu yanındaki ilmekle birlikte iki tane ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Tersimi örüyorum. Bir alta batıyorum. İlmeğimi arkadan alıp ikisini birlikte düz olarak örüyorum.
Tersimi ördüm. Bir alta battım. Ters, arkadan aldım ilmeğimi ve düz olarak ördüm. Bir tane tersimi ördüm. Kenar ilmeğim. Şu şekilde modelim ortaya çıkıyor. Dediğim gibi çıtı pıtı oldukça şık bir model. İlerlemiş şekli bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.